Merhabalar gençler. Bu yıl yeni yayınlanan 12. sınıf fizik ders kitabının çözümlerini yapıyorduk. Normalde ilk başta buradaki çözümlü soruları çözmeyi düşünmüyordum. Sadece uygulama sorularını çözmeyi düşünüyordum. Fakat gelen istekler üzerine buradaki çözümlü soruları da çözeceğim. Normalde burada bakın çözümü var. Bu sorunun çözümü var. Fakat bazı arkadaşlar videolu çözümden daha iyi anladıkları için onlar için bunların çözümlerini de yapacağım. Siz bu kitabın PDF'ine ulaşarak buradan çözümleriyle de ilerleyebilirsiniz. Veyahut da videoları dinlersiniz. Artık kendi tercihiniz. Fakat sorular çözerken buradaki çözüm kısmı kafanızı karıştırmaması için ben burayı kapatacağım. O şekilde sorularımızı çözeceğiz. Yani sorular bu şekilde çıkacak. Evet. İlk birinci sorumuza diyor ki 40 cm bölü saniyelik sabit süratle, yani saniyede 40 cm gidecek. Doğrusal bir yolda ilerleyen Yaman, sabit frekansla dönmekte olan 120 cm yarıçaplı silindir şeklindeki tek girişli bir döner kapıdan kapıya temas etmeden geçiyor. Buna göre döner kapının olası periyot değerlerini bulunuz. Yani şöyle kabin şeklinde bir oda var. Buradan kapıdan geçecek ve daha sonra diğer taraftan çıkacak. Bu nasıl olacak? Bu oda dönüyor. Bu kabin dönüyor. O zaman şöyle olması gerekiyor. Buradan geçtikten sonra sen şu noktadan bu karşıya varana kadar bu kapıda dönüp bu karşıya gelirse o zaman duvara çarpmadan kapıdan geçip çıkmış olursun. Buna göre bu kabinin periyodunu soruyor bize. Şimdi o zaman ne olması lazım? Bakın bunun hızı şu anda 40 cm bölü saniye. Yani saniyede 40 cm gidiyor. Şimdi şu yarı çap burada 120 cm. O zaman bunun çapı ne olur? Şurası da 120 olduğu için toplam 240 cm olur. O zaman 240 cm yol gitmen gerekiyor. Ne kadar zamanla gideceksin? Normal bu doğrusal olarak gidiyor. Yani sabit süratle gidiyor. X eşittir V çarpı T'den kolaylıkla bulabiliriz. Alması gereken yol 240 cm ve saniyede 40 cm gidiyor. O zaman burada süratimiz 40 çarpı T. Buradan T eşittir. Şöyle sıfırları sadeleştirdik. 24 bölü 4'ten 6 saniye olarak buluruz. Demek ki o zaman bu kişi buradan karşı tarafa 6 saniyede gelecek. Bu kapı da o zaman şu şekilde döndüğünde 6 saniye sonra buraya gelirse kapı duvara çarpmadan çıkmış olur. Terse dönse yine aynısı olacak. Zaten yarısı olduğu için ister bu tarafa doğru dönsün, ister diğer tarafa doğru dönsün. Burada 6 saniye sonra karşıya gelmesi gerekiyor kapının. O zaman bakın periyot neydi? Periyot tam bir turu tamamlama süresi. O zaman bu kabinin yarım turu, çünkü karşıya gelmesi için yarım olacak. Yarım turu tamamlaması için 6 saniye geçecek. O zaman tam bir turu kaç saniye tamamlamış olur? Yarısı 6 ise diğer tarafta da 6 olacak. 12 saniye olur. O zaman olası periyotlardan bir tanesi 12 saniye olmuş oldu. Başka ne olabilir? Bakın biz bu 6 saniyeye ne yaptık? Yarım periyoda eşitledik. T bölü 2. Yani burada yarım tur atıyordu. T bölü 2 eşittir. Buradaki küçük t, yani 6 saniye eşleştirdik. Şimdi ne olabilir? Bu 1,5 tur attığında da bu gerçekleşebilir. Yani bir tur atar, sonra yarım tur atar, yine aynısı olmuş olur. O zaman şöyle de olabilir. Bir tur artı yarım tur atarsa da t bölü 2 yine bu karşıdan çıkmış olur.
O zaman bunu topladığımız zaman ne olacak? 2, 1 de buradan gelecek. 3t bölü 2 sürede de yine karşı taraftan çıkmış olur. Yani 3t bölü 2 6 saniye olursa, 1,5 turu 6 saniye tamamlarsa o zaman yine karşı taraftan çıkmış olur. Buradan da şey yaptığımız zaman şöyle sadeleştirelim. Burası olur 2. O zaman buradan t ne olmuş oldu? 4 saniye olmuş oldu. O zaman bir diğer olası periyodumuz burada 4 saniye olur. Bunu arttırabilirsiniz artık. Mesela yine aynı şekilde hep yarım yarım ekleriz. Yani buçuklu katları yarım, 1,5, 2,5, 3,5, 4,5 böyle devam edebilirsiniz. O zaman ne yapacağım? Mesela 2 tur bir de yarım tur atarsa yine kapı karşıya geleceği için yine çıkmış olur. Böyle olursa da 4, bir de buradan gelecek. 5t bölü 2 yine 6 saniye olursa, yani 2,5 turu 6 saniyede atarsa yine bu kişi karşıdan çıkmış olacak. Burada yine 2 ile çarptık. 12 bölü 5. O zaman burada t, yani bir diğer olası periyodumuz 12 bölü 5 saniye olursa yine karşıdan çıkmış olur. Bunu bu şekilde arttırabilirsiniz. Yani yarım, 1,5, 2,5, 3,5 şeklinde devam eder. Olası periyotlarımız bu şekilde. Evet, bir diğer sorumuz bu şekilde. İlk bisiklet 1839 yılında İskoç bir demirci tarafından yapılmıştır diyor. Bu şekilde bir bisiklet tanıtıyor. Daha sonra bu bisiklet üzerinde arka tekerin üzerinde A ve B noktalarını işaretlemiş. Ön teker üzerinde de şurada C noktasını işaretlemiş. Diyor ki görselde verilen velosipedin harekete geçtikten sonra tekerlekleri üzerinde yer alan A, B ve C noktalarının açısal hızlarının büyüklüklerini, çizgisel hız büyüklüklerini karşılaştırın diyor. Şimdi açısal hızı şu şekilde W, fizikte biz buna omega diyorduk. Omega sembolüyle gösteriyoruz. Ve açısal hızın denklemi neydi? Açısal hız frekansın denklemimiz mesela 2pi f. Bir de periyotlu denklemimiz vardı. O da 2pi bölü t'di. Şimdi bakın ister buradan ister buradan bakın. Zaten 2pi burada nedir? Sabit sayıdır. O zaman demek ki açısal hız dediğimiz neye bağlı? Frekansa. Frekans ne? Saniyedeki tur sayısı. Saniye zaten sabit olan bir şey. Tur sayısı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Açısal hız tur sayısıyla doğru orantılıdır. Evet, tur sayısıyla doğru orantılıdır. O zaman burada bakmamız gereken açısal hızları karşılaştırırken tur sayılarına bakacağız. Şimdi bakın burada bu tekerin yarıçapı daha büyük. Şu tekerin yarıçapı küçük. Şimdi basit makinelerden hatırlayalım. Şu şekilde kasnaklar vardı. Mesela şöyle büyük bir kasnak aldık. Bir de küçük bir kasnak aldık. Şimdi bunlar bir kayışla şu şekilde birbirlerine bağlı olmuş olsun. Şunun yarıçapı R kadar, şunun yarıçapı da 2R kadar olmuş olsun. Burada ne yapıyorduk? Bunun tur sayısı mesela bu N1, şunun tur sayısı da N2 olsun. Diyorduk ki tur sayısıyla yarıçapın çarpımı yani N1 çarpı 2R eşittir. Onun döndürdüğü yani bu olmuş oluyor. Onun tur sayısıyla yarıçapının çarpımına eşittir diyorduk. Evet, bu şekilde. Daha sonra şöyle sadeleştirdiğimiz zaman buradan da N1 eşittir N2 bölü 2 veyahut da N2 eşittir 2N1 olmuş oluyor. Yani kısacası bu bir tur attığı zaman şu iki tur atıyor. Bu bir tur atarsa şu iki tur atar.
Burada ne olmuş oldu? Bakın büyük teker daha az sayıda tur atıyor. Küçük ona göre daha fazla tur atıyor. O zaman burada da aynı mantık. Bakın burada büyük teker var, küçük teker var. Bunlar beraber ilerleyecekler. İlerlerken o zaman buradaki küçük olan teker daha fazla dönecek. Aynı orantıyı mesela burada kurarsak, diyelim ki buranın yarıçapı 2R, şuranın yarıçapı R kadar olsun. O zaman bu A noktasının açısal hızına ben omega dersem, bakın B noktası da yine aynı teker üzerinde olduğu için bunun da yine açısal hızı omega olur. Yani beraber tararlar. Aynı açıyı aynı zamanda tararlar. Tur sayıları bu A ve B noktalarının tur sayıları aynı olduğu için açısal hızları da aynı olmuş olur. O zaman bu ne yapıyordu? 2 tur atıyordu. Bunun açısal hızı 2 omega olmuş olur. O zaman şöyle diyebilir miyiz? A noktasının açısal hızı B noktasının açısal hızına eşit ve C noktasının açısal hızından daha küçük bunlar. Burada C noktasının açısal hızı daha büyük. A şıkkının cevabı bu olmuş oldu. Şimdi geldik B şıkkına. B şıkkında da bize çizgisel hızlarını karşılaştırın diyor. Şimdi çizgisel hızlarını karşılaştırırken şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi şu A noktası ve C noktası ikisi de yerde gitmiyor mu? Bakın yere temas ediyor değil mi? Yerde beraber hareket ediyorlar. Bu ne kadar yol alırsa, burada ne kadar yol alırsa ön teker, arka teker de aynı miktarda yol almak zorunda. Çizgisel hız dediğimiz adı üzerinde bakın çizgisel hız. Yani bu dönerken o döndüğü yörüngeyi düz bir çizgi haline getirirken sahip olduğu hız demek. Mesela şunu açtığınız zaman, şu küçük tekeri açtığınız zaman bunun çevresi ne kadar? 2 pi r kadar. Şu noktadan bu noktaya gelinceye kadar geçen süre nedir? Bir periyotluk süre demiştik. T kadar demiştik. İşte buradaki hızına çizgisel hız diyoruz. Yani V eşittir. Aldığı yol ne kadar? Hani x eşittir V çarpı T diyorduk ya, V çarpı T. Oradan aldığı yol ne kadar? Buradan V'yi çekin, x bölü T olur. 2 pi r kadar yol alıyor. 2 pi r kadar. Ne kadar zamanda? Periyot kadar zamanda bölü T. İşte zaten açısal hızın denklemi buradan geliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu ne kadar yol alırsa, yani ön teker ne kadar yol alırsa arka teker de aynı miktarda yol alacak. O yüzden bu teker üzerindeki noktaların, yani A ve C noktalarının burada çizgisel hızları birbirine eşit olur. Çünkü aynı zamanda aynı yol alacaklar. O zaman burada V A noktasının çizgisel hızı burada C noktasının çizgisel hızına eşit olur. Peki şimdi geldik şunların ikisini karşılaştırmaya. Bakın şu döndüğü zaman nasıl bir yörünge izleyecek B noktası? Şöyle bir yörünge izleyecek. Fakat A daha büyük bir yörünge izleyecek. Şöyle bir yörünge izleyecek. Aynı sürede bunlar turları tamamlayacaklar? Evet. O zaman aynı sürede daha uzun yol alan bu A noktasının hızı daha fazla olması lazım. O zaman A noktasının hızı daha fazlaysa C'ninki de daha fazla olmuş olur. Çünkü birbirine eşit bunlar. Büyüktür diyoruz. Burada V, B, B noktasının çizgisel hızından. Bu şekilde çözmüş olduk. Evet, üçüncü sorumuzda da diyor ki K ve L cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde 2R ve 3R yarıçaplı O merkezli çembersel yörüngede sabit süratle hareket ediyor. Şekildeki konumlardan aynı anda harekete başlayan iki cisimden K cismi X, L cismi Y noktasına aynı anda varıyor. Yani bu şekilde harekete başlıyorlar. Buradaki K cismi buradaki X noktasına geldiği zaman buradaki L cismi de ters dönüyor, Y noktasına gelmiş oluyor. Aynı anda buraya ulaşıyorlar.
Sonra A şıkkında diyor ki K ve L cisimlerinin çizgisel momentum büyüklükleri eşit olduğuna göre. Öncelikle bakın çizgisel momentumlar bunların eşit. Hemen hatırlayalım, çizgisel momentumu ne yapıyorduk? P ile gösteriyorduk ve çizgisel momentum dediğimiz bir cismin kütlesiyle çizgisel hızının çarpımıydı. P eşittir M çarpı V. Bunlar eşitmiş ikisi içinde. Çünkü burada kütlelerinden ve hızın büyüklüğünden bahsetmemiş. Fakat bunların çarpımı eşit. A şıkkında diyor ki K cisminin merkezcil ivmesinin büyüklüğü AK, L'ninki de AL'ymiş. Bunların oranı nedir? Merkezcil ivmelerini oranlayın diyor. Şimdi merkezcil ivmenin iki tane denklemi vardı. Bir tanesi çizgisel hızlı V kare bölü R. Bu R burada yarıçap. Bir de açısal hızlı vardı. O da neydi? Omega kare çarpı R'di. Şimdi mesela şuna göre düşünelim. Açısal hızlı denklemi. Şimdi bu K cismi bu noktadan şuradaki X noktasına gelinceye kadar kaç derece açı tarıyor? Burası 90, 90, burası da 90, 270. Demek ki o zaman K cismi burada 270 derece açı tarayana kadar, bu kadar açı tarayana kadar L cismi de aynı anda ne yaptı o anda? Y noktasına vardı. Y ne kadar tarıyor, ne kadar açı tarıyor? Buradan buraya kadar. Yani 180 derece açı tarıyor. O zaman L cismi de o zaman da ne yaptı? 180 derece açı taradı. Şimdi 90'a göre düşünürsek o zaman ben bunu şöyle diyebilir miyim? K cisminin açısal hızına 270 bölü 90'dan şuna 3 omega dersem bu da 180 bölü 90'dan 2 omega derim. Yani aynı zamanda bu açıları taramış oldular. Zaman aynı. O zaman açısal hız taranan açıyla doğru orantılı olmuş olur. Bu şekilde açısal hızlarını karşılaştırabiliriz. Buradan A şıkkında K cisminin merkezcil ivmesi AK bölü L cisminin merkezcil ivmesine oranını sormuştu. Burada ne yapıyoruz? Açısal hızın karesini alacağız. Açısal hızımız 3 omega, karesini aldık 9 omega kare çarpı yarıçap, yani dönme noktasına olan uzaklık 2R. Burada 2R olarak yazdık. Bölü L cismi için yazıyorum. L cisminin açısal hızı 2 omega karesini aldık. 4 omega kare çarpı yarıçap, yani dönme noktasına olan uzaklık, o da şu mesafe olmuş oldu. Burada vermiş 3R. Evet, buradan işlem yaparsak şöyle 3'lerden 9'u sadeleştiririz. Burası olur 3. 3 ile 2'yi şunu da sadeleştirelim şöyle. Şurası olur 2. Üst tarafta ne kaldı? 3. Alt tarafta da 2 kaldı. O zaman burada cevabımız 3 bölü 2 olmuş olur. Geldik şimdi B şıkkına. B şıkkında diyor ki K cisminin kütlesinin L cisminin kütlesine oranı nedir? Şimdi çizgisel hızla açısal hız arasında nasıl bir bağıntı vardı? V eşittir omega çarpı R bağıntısı vardı. Şimdi omegalarını biliyoruz buradan. Buradan o zaman ben çizgisel hızlarını da karşılaştırabilirim. Eğer çizgisel hızlarını karşılaştırırsam buradan çizgisel momentumları eşit olduğu için buradan kütleleri de karşılaştırmış olacağım. O zaman yapalım. Önce K için yapalım. VK diyelim. VK eşittir omega K. Buna ne demiştik? K'nın açısal hızına 3 omega demiştik. Burada 3 omega yazdım. Çarpı yarıçapı da burada 2R olmuş oldu.
Orada vermiş. O zaman bu ne oldu? 6 omega r oldu. Omega r'ye v dersem o zaman buna ben 6v diyebilirim. Veyahut da böyle de bırakabilirsiniz. Fark etmez. Geldik L için aynısını yazacağız. L için de bunun açısal hızı 2 omega'ydı. Yazdım 2 omega çarpı yarıçapı da burada 3R'di. Buna da 3R yazınca burası da yine ne oldu? 6 omega r olmuş oldu. O zaman bunların ikisinin de aslında ne oldu? Çizgisel hızları birbirlerine eşit olmuş oldu. Şimdi momentumları eşitti. Momentumları eşitse, bakın burada momentumları eşitse, çizgisel hızları da eşitse o zaman bunların kütleleri de birbirlerine eşit olmuş olur. Yani MK bölü ML eşittir 1 oranını bulmuş oluruz. Evet, dördüncü soruda diyor ki sürtünmesiz yatay düzlemde aynı ip üzerindeki MK ve ML kütleli K ve L cisimleri düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Bakın şöyle bir ip var. Bu ipin üzerine iki tane cisim bu şekilde bağlanmış ve daha sonra bunlar beraber döndürülüyor. İpteki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı 5/3 olduğuna göre kütlelerin oranı ne olur diyor. Şimdi bu tarz soruları nasıl yapıyoruz? Bakın birincisi bunların açısal hızları birbirlerine eşit olur. Niçin? Çünkü aynı sistem üzerinde beraber dönen cisimler aynı zamanda aynı açı tarayacakları için, yani tur sayıları aynı olduğu için bunların açısal hızları da birbirleriyle aynı olmuş olur. Birincisi bu. Sonra nasıl yapacağız? Sonra bakın şimdi cisme etki eden kuvvetlere bakıyorum. L cismine etki eden kuvvet, hava sürtünmesini ihmal ediyoruz. Sadece ip gerilmesi var. İpte her zaman çekeceği için o zaman buradaki ip gerilmesini şu şekilde gösterdik. Buna etki eden kuvvet bu. Geldik buradaki K cismine. K cismi ise ne yapıyor? İki tane ip çekiyor. Bir buradaki ip bunu bu tarafa doğru çekiyor. Diğer ip de bunu diğer tarafa doğru çekiyor. Şimdi buna göre işlemlerimizi yapacağız. Buradaki ip gerilmesi T1. Buradaki de zaten T2. Şimdi L cisminden başlayalım. Bakın cisme etki eden merkeze doğru olan net kuvvet, yani bileşke kuvvet neydi? Merkezcil kuvvetti. Yani bakıyorum cisme bakıyorum. Dönme merkezine doğru, yani çemberin merkezine doğru bileşke kuvvet neyse onu merkezcil kuvvetin denklemine eşitliyorum. Merkezcil kuvvetin denklemi neydi? F merkezcil. Mesela burada açısal hızlı denklemini kullanacağım. M çarpı omega kare çarpı R. Çizgisel hızlı denklemi kullanmak isterseniz de mv kare bölü R'yi kullanabilirsiniz. Fakat bu tarz sorularda açısal hızlı denklemi kullanırsanız daha basit olur. Niçin? Çünkü bunların açısal hızları daima birbirine eşit olur, beraber döndükleri için. Şimdi bu denklemi kullanacağım. Şimdi L için bakıyorum. Bu merkezcil kuvvetin denklemi. Ne yapacağız bunu? Bunu etki eden net kuvvete eşitleyeceğiz. Şu an net kuvvet, merkeze doğru olan net kuvvete eşitleyeceğim. Ne? T2. O zaman buradaki merkezcil kuvveti kim oluşturuyor? T2 ip gerilmesi oluşturuyor. Denklemi eşitliyorum. M kütle. Sadece kendi kütlesi, yani ML olmuş oldu. Çarpı açısal hızı omega kare çarpı R. R yarıçap. Bak yarıçap alırken sadece şurayı almıyoruz. Dönme noktasına olan uzaklık tamamı. 2L burası. L de burası 3L. Buraya yazdım 3L. Birinci denklemimizi oluşturduk. Şimdi geldik şuna için. Buna etki eden net kuvvet nedir? Bakın iki tane kuvvet etki ediyor ve bunlar zıt yönlü. Birbirinden çıkartacağım.
Birbirine çıkartırken buraya dikkat. T1'den T2'yi mi çıkaracağım? T2'den T1'i mi çıkaracağım? Her zaman için net kuvvet çemberin merkezine doğru olması gerektiği için burada T1 daha büyük olması gerekiyor. O zaman T1'den T2'yi çıkaracağım. Büyükten küçüğü çıkartacağım. O zaman burada şöyle yazıyorum. T1 eksi T2. Bu ne şu anda? Bu K cismine etki eden merkeze doğru olan net kuvvet. Yani bileşik kuvvet. Bunu ne yapıyordum? Merkezcil kuvvet denklemine eşitliyordum. Eşittir diyorum. Merkezcil kuvvet denklemi. Bunun kütlesi, kendisinin kütlesi MK yazdım. MK çarpı açısal hızı zaten omega'ydı. Denklemden dolayı karesi omega kare çarpı yarıçap. Bunun yarıçap yani dönüm noktasına olan uzaklıkta 2L. Evet, bunları yazdık. Şimdi getiriyorum bakın buradaki T2'yi burada yerine yazıyorum. Şuradaki T2'yi getirdim denklemde yerine yazdım. O zaman şöyle olmuş oldu. T1 eksi T2. T2 de şu zaten. Hemen onu yazıyorum o zaman. ML çarpı omega kare çarpı 3L. Getirdim onu yerine yazdım. Eşittir MK çarpı omega kare çarpı 2L. Buradan şuradaki ifadeyi diğer tarafa atıyorum. T1 yalnız bırakmak için. T1 eşittir. Önce şunu yazalım. MK çarpı omega kare çarpı 2L. Diğer tarafa artı olarak geçti. Artı ML çarpı omega kare çarpı 3L. Sonra T2 yazıyorum. T2'yi yukarıda bulmuştuk zaten. Şunu yazacağım. Yani ML çarpı omega kare çarpı 3L. Şimdi bunları taraf tarafa oranlıyorum. Niçin oranlıyorum? Çünkü başlangıçta bize bu oranı vermiş. 5 bölü 3'müş. Şuradan devam edelim. Yazdım. 5 bölü 3 eşittir. Bakın ortak parantezi aldığımız zaman üst taraftakini omega kare çarpı L parantezini aldığımız zaman buradaki omega kare omega kare ortak parantezi aldık. Alt taraftaki omega kare ile birbirini sadeleştirir. Sonra L'leri de ortak parantezine aldığımız zaman buradaki L'ler de şu şekilde sadeleşmiş olur. Üst tarafta ne kaldı? 2 tane MK. Başka artı 3 tane ML, 3 tane ML bölü alt tarafta ne kaldı? 3 tane ML. 3 ML. Şimdi şuradaki 3 ile de şunu sadeleştirdik. Sonra içler dışarı çarpımı yaptım. ML çarpı 5. 5 ML eşittir 2MK artı 3ML olmuş oldu. Şimdi buradaki ML'yi diğer tarafa atıyorum. 3 eksi olarak geçecek. 5'ten 3'ü çıkarttık. 2. O zaman 2ML eşittir 2MK. Buradan da 2'ler sadeleşti. Demek ki ML eşittir MK olmuş oldu. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre oranda ne olur? 1 olur. Burada cevabımız 1.